Merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bugün yüzmeye gidiyoruz.
Yüzmeye gidiyoruz.
Elif'in yüzmesi var. Daha önce böyle e, bir video çekmiştik. Şimdi bir tane daha çekmek istedik. Hadi o zaman gidelim mi Elif? Gidiyoruz Elif'ciğim.
O zaman gidelim. Ha?
Evet, kemerini, kemerimizi bağlıyoruz. Ay dur, açalım önce. Geç bakalım Elif Hanımcığım.
Öf, bu ne sıcak.
Çok sıcak, ne yapalım? Hadi bakalım, kemeri bağlıyoruz.
Ben ortaya, ortaya oturayım.
Tamam, otur. Kemerini bağla. Orada görüşürüz.
Tamam.
Tamam, bay bay.
Bye bye. Arkadaşlar biz yüzmeye geldik.
Evet arkadaşlar, biz yüzmeye geldik. Şimdi üstümüzü değiştireceğiz.
Gidiyoruz. Ve yüzmede annem çekebildiği kadar çekecek.
Evet, yürü bakalım anneciğim.
Anne palet aldın mı?
Aldım aldım. Paletini de aldım.
Bu ne?
Boneni de aldım.
Gözlük.
Gözlüğünü de aldım. Hazırsın yüzmeye.
Ben buralardan korkuyorum. Bir an sıkışırım diye.
Evet, çünkü biraz şey dikkatli olmalısın. Hadi gel giyinelim. Hoş bulduk. Hadi gel. Giyinme kabinine gidelim. Yavaş. Şuradan gir, şuradan.
Ben de ondan var. Deniz kızı ve Barbie'li.
Dikkat et, yerler ıslaksa kayabiliyor.
Biliyorum.
Yürü bakalım, yürü bakalım, yürü bakalım. Yavaş yavaş yürü.
Boş.
Şurası boş galiba. Bir bak bakalım. Şurası boş mu? Bak şurası da boş, şurası da. Nereye gidelim? İyi, hadi gel bakalım. Gel bakalım.
Hangisi?
Arkadaşlar biz zaten içimize giyiyoruz değil mi Elif'ciğim?
Evet.
Evet, şimdi boneni takalım mı?
Arkadaşlar bakın.
Dur, şunu çevir biraz.
Tamam. Bonem biraz siliyor.
Evet.
İyi.
Şöyle getir. Şöyle bak bakalım. <laughs> Şimdi şu saçlarını çek, sokacağız içine. Şuradan bir sok bakalım. Ne oldu mu?
Oldu galiba.
Oldu galiba. Şimdi şurada da şurada da gözlüğümüzü alalım.
Şimdi gözlüğümüz.
Bakın arkadaşlar, gözlüğü de nasıl takıyoruz. Açtır bakalım. Ben de buradan tutuyorum. Evet, gözlüğü de böyle takıyoruz. Evet, şeylerimizi de alalım.
Paletim.
Şu bir tanesi. Dur, şunu da alıyorsun. Ay, rengi ne kadar güzel gözüküyor şeyde.
Evet. Aa, parlıyor.
Güzel ama bu kadar net mavi değil aslında. Yeşil, yeşil.
Ya da parlak.
İsmini soy ismini yazacaktık, unuttuk bak oraya.
Unuttuk.
Evet. Hazır mısın?
Evet.
Çıkalım mı?
Evet.
Tamam hadi. Tamam anneciğim. Yavaş yük çık anneciğim ama. Buralardan çok...
Doğru giydik değil mi Bone?
Ha?
Doğru
Evet evet doğru giydin. Heh. Yavaş yürü ki buralardan çok korkuyorum.
Bayılıyorum, bayılıyorum.
Hadi bakalım. Neye bayılıyorsun? Yüzmeye mi?
Evet, çok seviyorum.
Evet ben şimdi arkadaşları çekmeye çalışacağım, tamam mı? Gidecek misin hemen? Öğretmenlerin burada mı? Gidiyor musun? O zaman görüşürüz de. Arkadaşlar görüşürüz de. Bay bay Elif. Ben seni bekleyeceğim orada, tamam mı? İzleyeceğim. Hadi bay bay. Arkadaşlar ben geldim. Şimdi Elif'e bakacağım nerede. Bakalım neredeymiş. Aa, havuzda bugün hiç kimse yok. Niye böyle? Havuz bomboş. İç kısımdalar mı yoksa? Aa, niye böyle? Bakar mısınız? Havuzda hiç kimse yok. Normalde burası çok kalabalık olur. Bakar mısınız iç kısımda? Hepsi iç kısımda şu an. Niye öyle anlamadım. Şöyle göstereyim size, bakayım gözükecek mi? Şu iç kısımda yüzüyorlar bugün. Arkadaşlar bakın Elif geliyor şu an. Anneciğim.
Gördün mü beni?
Göremedim ya. Büyük havuz kapatmış. Büyük havuz kapanmışlar evet.
Küçük havuzda.
Biliyor musun niye kapatmışlar?
Neden?
Bir, bir çocuk kusmuş. Bir çocuk kustuğu için kapatmak zorunda kalmışlar orayı. O yüzden bu kapalı havuzda yüzdünüz.
Nasıl kusmuş?
Bilmiyorum ki orayı.
Hasta olduğu için mi gel?
Belki de hasta oldu. O yüzden kusmuş, orayı kapatmışlar. Burada ondan yüzdünüz.
Anne, öğretmen bana ne yaptı söyleyeyim mi? Ben atladım.
Ne yaptı?
Böyle benim belimden tutup attı.
Aa, nasıl geçti? Güzel geçti mi?
Evet ama öğretmen kus, kusmadığı yere götürdü. Sonra pıt attı. Bazı arkadaşlarım oldu ama ben olmadım.
Aferin. E sen artık yani artık iyi bir yüzücüsün. Sen bir zahmet olma anneciğim artık. Üstümüzü değiştirelim çıkalım, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım şuradan dikkatli git çünkü buraları kayıyor, yine söyleyeyim, hatırlatayım yine. Hadi bakalım.
Buraya girelim şimdi.
Tamam hadi gir oraya.
Anne, bizim öğretmen çok kızgındı bize bak. Şuradaki öğretmen var ya.
Niye kızgındı size?
Aslında şaka yaptı. Şurada, şuraya girdi. Em, pıt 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 su attı bize. Bir de atlarken ne yaptı söyleyeyim mi?
<laughs>
Ben atladım böyle.
Ne yaptı? Evet.
Sonra buradan tutup pop atlattı beni.
<laughs> Bayan öğretmeniniz niye yokmuş?
Bilmiyorum hasta.
Allah. Allah. Havuz bomboştu. Onun görüntüsünü çektim. O yüzden senin yüzme şeylerini gösteremedik. Ama daha önceki videomuzda var değil mi? Yüzme şeylerimiz.
Var evet.
Evet. O zaman ne yapalım? Kapatalım artık videomuzu. Eve geçelim değil mi?
Babamızı alalım.
Babanı alalım geçelim. Evet.
O zaman abone olmayı, zile tıklamayı unutmayın. Yüzmemiz bu kadardı. Çok sevdim yüzmeyi. O zaman görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar.